Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Ocak ayına niyetimi aldım. Su falı bekleyen sevgili dostlarım için yapacağım bu açılımı. Evet, sizler dileklerinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz sevgili Başak Burcu'm. Evet, şöyle başlayalım hemen, sizleri çok bekletmek istemiyorum dostlarım. Dilekler tutulsun, niyetler tutulsun. Evet. Şimdi çok fazla hayal kuruyorsunuz bu ara. Ama olmayacak hayaller değil. Ayakları yere basan hayaller. Ee, biraz daha böyle hem iyi hissettiriyor bu size arkadaşlar. Bir şey var sizde Başak Burçları olarak. Bir şeyler böyle sizi yıldırmış sanki arkadaşlar. Hani böyle insan çok umutsuz hisseder ya da her şeyin böyle kötü gittiği süreçler olur ama e, hayaller kurmaya başlarsınız. Sonra ona tutun, tutunursunuz. Belki bir sene sonrası, belki üç ay sonrasını hayal edersiniz. Belki işte şurada şöyle de bir umudum olabilir belki dersiniz. Şimdi Başak Burçları olarak e, böyle hissettiğinizi görüyorum. Yakın dönemde e, böyle odaklanacağınızı görüyorum. Daha çok e, bir kaçış duygusu, yani yaşadığınız olaylar, yaşadığınız an, koşullar, ev, iş, eğitim alanınız, her şey olabilir. Yani bir şeylerden kaçmak isteyebilirsiniz. E, bazı durumların içerisinden çıkmak isteyebilirsiniz ve buna dair hayaller kurabilirsiniz. Ama e, hayallerinizi gerçekleştirebileceğinizi unutmayın sevgili Başak Burcu'm. Yakındır. Ee, bazı koşulların gerçekleşmesi gerekiyor. O da yakındır. Gerçekleştireceksiniz inşallah diyorum. Yalnız e, her zamankinden daha fazla kıskanıldığınızı, her zamankinden daha fazla gözlerin üzerinizde olduğunu görüyorum. E, bir şeyler böyle hayatınızda iyi gidiyorsa eğer, e, sanki bunu gerçekten istemeyen birisi ya da birileri var. Ama nasıl bir fesatlıkla bakıyorlar biliyor musunuz? Yani burada e, bir çift göz çok fesat bakıyor size karşı. Zararı olmaz. Bakın, fitnenin, fesatın zararı kendisinedir. E, bir yere kadar karşı tarafa zarar verir. Bir yerden sonra sadece kendisine zarar verir. Aynen sizin içinde öyle görünüyor. <clears throat> Bu kıskançlığı yapan kişi gözleriyle böyle üzerinizde olsa da kendi kendine zarar veriyor aslında arkadaşlar. Ee, bir şeylerin onun ayağına dolandığını göreceksiniz. Gözlerinizle şahit olacaksınız. Ee, bunu da söyleyebilirim sevgili Başak Burcu dostlarım. Şimdi Enerjisel olarak biraz böyle düşük hissediyor olabilirsiniz. Yakın dönemde bir şey atlatmış gibi görünüyorsunuz. Bir şeyin kaybıyla ilgili olabilir. Ee, ya da bir sorun, bir problemle ilgili bir şey böyle atlatmış görünüyorsunuz. Şimdi yeniden ayağa kalkma zamanı, yeniden güçlenme zamanı. Ocak ayı sizin için e, çok güzel bir fırsat ayı aslında bunun için. Yani yaşadığınız kayıp, yaşadığınız sıkıntı, e, her neyse onu geride bırakıp yeniden ayağa kalkacaksınız. E, yanınızda birisini veya birilerini görmek isteyebilirsiniz. Fakat şöyle de bir şey var. Kimi isterseniz onu yanınızda tutacaksınız. Biraz güveninizi kıran kişiler var. Çünkü o güveninizi kıran kişilerden de e, yılmışsınız, bıkmışsınız. E, bir gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Bu gözyaşınız üzerine e, sanki böyle arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bu gözyaşınız değmeyecek bir kişiyle ilgili sanki dökmüşsünüz ya da değmeyecek bir durumla ilgili dökmüşsünüz. Belki hassas bir zamanınıza geldi. Olabilir. İnsanın boşluğu olur. Hassas zamanları olur. Ee, bir böyle ağlamanız olmuş. Ama gözyaşlarınızı da siliyorsunuz Ocak ayında inşallah. Üzüntülerinizi geride bırakıyorsunuz. Daha böyle e, temiz bir enerjide olmak isteyeceksiniz. Yani sıkıntı, üzüntü, kişi ya da olay olarak e, uzaklaşacaksınız arkadaşlar. Yani bir, bir şeylere yeter diyorsunuz sanki Başaklar olarak. Ve zaten iki bin yirmi üçte çoğunlukla Başak Burçları memnun olmadığı ne varsa onunla bağlantısını koparacak arkadaşlar. Bu iki bin yirmi üçte gerçekleşecek bir durum sizin için. Ne ile ilgili memnun değilsiniz? Örnek veriyorum, işinizle ilgili değiştireceksiniz. Ama çok zordur mesela, imkanlarınız çok azdır bu değişimle ilgili örnek veriyorum. E, yine de bu değişim olacak. Ya da işte ilişkinizle ilgili mutsuzsunuz ya da evliliğinizle ilgili gitmeyen bir şeyler mi var arkadaşlar? iki bin yirmi üç sizin için daha böyle e, bu gitmeyen şeylerin koptuğu süreçler olabilir. Tabii ki kendi isteğinizle ve kendi e, planlarınız doğrultusunda bu ilerleyecektir. E, böyle görünüyor. Daha huzurlu süreçler istiyorsunuz arkadaşlar. Daha baş ağrısız süreçler istiyorsunuz. İşinizle ilgili lütfen sıkı sıkı sarılın. Zaten e, sanki böyle biraz e, bazı şeyleri hani ihmal etmiş gibisiniz. Aslında bunun sebepleri var. Bazı sebeplere bağlı ihmal etmişsiniz, yani bilerek değil. Şimdi tekrar böyle sıkı sıkı tutunma zamanı, işleriniz, güçlerinizle ilgili toparlanma zamanı diyebilirim. E, manevi yönden güzel böyle e, bir şeylerden arındıkça zaten daha mutlu da hissedeceksiniz arkadaşlar. Sevdikleriniz için bir şeyler yapacaksınız. Gerçekten değer verdiğiniz, sevdiğiniz bir kişi ya da birkaç kişi olabilir. Onlar için bir şeyler yapacaksınız Ocak ayında. Onlar için çabalayacaksınız. Göze görünecek, kıymeti bilinecek yaptıklarınızın inşallah.
Ee, ve dostlarım böyle alma verme dengesinde böyle enerjisel paylaşımlar. Aslında hem fayda göreceksiniz hem fayda vereceksiniz. Yani yakın çevre, aile, sevdikleriniz noktasında karşılıklı e, bir fayda alma verme durumu olacak. E, ve sevgili dostlarım, anlaşma, sözleşme, imza çok önemli. Bakın anlaşma, sözleşme, imza, başlangıç, sınav, böyle durumlar güzel. Ocak ayında da e, başlangıç veriyor bunlarla ilgili. E, sorunsuz bir şekilde ilerleyecek inşallah dostlarım. Ve e, uzak yolda, uzun yolda birilerini sanki böyle bir e, unutuyor gibisiniz ya da hani uzak uzak duran insanlar, kim uzak duruyorsa sizden, kim böyle bir mesafe kendi kendine koyduysa o kişileri belirleyip e, siz daha fazla mesafe koymak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle gönül işlerinizle ilgili daha çok ben aklınızdaki kişiyle ilgili baktığımda şöyle sorgulamalar yaptığınızı göreceğim, görüyorum. E, şöyle diyeceksiniz arkadaşlar. Yani niye sevdim? Yani neden, hani neydi, sebep neydi? Neden bu kadar bağlandım? Ya da neden bu noktaya geldim? Neden sevgili oldum bile diyebilirsiniz. Eğer sevgilinizse bu kişi. Ee, biraz sorgulayacaksınız. Partnerle ilgili sorgulamalar var. Neden, neden, nedenler çok fazla. Onları arayacaksınız. Nedenleri buldukça çözümleri de bulacaksınız sevgili dostlarım. Ee, ve Başak Burçları olarak böyle müthiş bir dönüşümün aslında şahidi olacaksınız kendi hayatınızda. Bu Ocak ayından itibaren kendini göstermeye başlayacaktır arkadaşlar. Bazı Başak Burcu arkadaşlarım için diyorum. Ee, kalbiniz çok hızlı atacak. Yani aşık olabilirsiniz, bilginiz olsun arkadaşlar. Hayırlısını diliyorum hakkınızda. Bu karşılıklı ve mutlu bir aşk olarak gördüm ama. Evet ve falımı sonlandırıyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Destek olan dostlarım sağ olun, var olun. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.